Süper Lig'in ikinci haftasında Galatasaray Kayserispor'u ağırlıyor. Falcao topun başında. Radamel Falcao ile maça Galatasaray başladı. Enzonzi top kaybı Wellington. Wellington. Attı pasını Wellington. Bia. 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 Bia yaptı ortasını, gol pozisyonu. Muslera Kravet. Luyindama Kravet. Kravet çevirdi Nagatomo. Şimdi şut ve top ağlarda. Kayserispor Wellington'la 1-0 öne geçiyor. Muslera'nın yapacağı bir şey yok. Bir burada çevirdi. Muslera burada Luyindama kaptırdı. Bu orta Nagatomo ama Wellington vurdu. Top ağlarda Kayserispor 1-0 önde. Galatasaray 0, Kayserispor 1. Enzonzi. Enzonzi. Enzonzi'ye vurdurmadılar. Şimdi Selçuk İnan 1-1. Selçuk İnan Kayserispor'un golüne Selçuk İnan'la cevap veriyor Galatasaray. Selçuk İnan'ın Kayserispor'un golüne hemen Selçuk İnan'la cevap verdi Galatasaray. Galatasaray 1, Kayserispor 1. 1-1. Stanovic. Ve kalecisi Ali Ahmet'e yetişemiyor. Stanovic kalecisi Ahmet'e çok isabetsiz pas veriyor. 5-5'e bu goller. Galatasaray 1-0 geriye düştü başta. 1-0 geriye giden 2-1 öne geçiyor. Burada Stanovic kalecisi Ali'ye verecekti. Ali Ahmet'e yetişemiyor. Ayağa kayıyor. Kayıyor Ahmet Hanım ve Galatasaray 1-0'lık yenilgiden kurtuluyor ve 2-1 yapıyor. Stanovic. Gülen. Gülen. Bia. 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 Bia gitti. Bia. Bia. Bia yaptı ortasına Bia. Mariano. Mariano. Stanovic 2-2. Stanovic 2-2. Ay Milosevic. Milosevic. Milosevic 2-2. Milosevic 2-2. Kayserispor beraberliği yakalıyor 2-2. Milosevic. Enzonzi. Enzonzi.
Enzonzi. Enzonzi vurdu, vuramadı. Enzonzi vuramadı. Şimdi Jimmy Durmaz dışarı attı. Jimmy Durmaz çok uzaklardan çok kötü vurdu dışarı. Kaleci Ali Ahmad'a. Luyindama. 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 Luyindama o da avuta. Luyindama da dışarı yolluyor. Çok kötü vurdu o da. Ahmad'a. Hakan. Ve ilk 2-2 sona eriyor. İki şut uzaktan Galatasaray vurdu ama dışarı gönderdiler. Şimdi Espinoza. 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 Gülen. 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 Gönderdi Gülen. Bir yetişemiyor. Out. Muslera. Hakan. Hakan Balta uzaklardan bir vuruş Hakan'dan. Hakan ama hiç kimse yok orada. O noktada hiç kimse yok. Gülen. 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 Kas. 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 Emre Mor. Emre pasını attı. Şimdi Falcao aldı topu. Falcao, Radamel Falcao vuracak. Falcao şutunu çekecek. Falcao direkten döndü Falcao. Çok kötü, çok güzel vurdu Falcao ama üst direkten taca. Bu nasıl bir vuruş? Nasıl bir vuruş bu? Nasıl bir vuruş? Nasıl bir... Çok kötü pis, pis vurdu Falcao topa. Bakın güzel vurdu ama çok kötü direk. Çok kötü direk, direkten sekiyor top. Hakan Balta, Hakan. Hakan ama o noktada hiç kimse yok. Kaleci Ali Ahmad'a Galatasaray 3. golü istiyor. Şimdi Falcao yetişemedi. Falcao. Belhanda, Belhanda, Belhanda. Şutunu çekti Belhanda. Harika bir gol. Galatasaray aradı. 3. golü 3 buluyor. 3-2. Galatasaray 3, Kayserispor 2. 3 oluyor. Belhanda uzaklardan. Ahmet elinden kaçırıyor. Belhanda çok uzaklardan harika vuruyor. Ahmet elinden kaçırıyor top. Filelerle buluşuyor. 3-2 oluyor. Şimdi Stanovic. Gülen, Gülen. Gülen. Gönderdi Gülen. Hakan Balta, Hakan. Hakan. Ve maç sona eriyor. Galatasaray 3-2 kazanıyor.
Ve Galatasaray bu galibiyetten 5. sıraya yer alıyor. Öbür maçta Trabzonspor Denizlispor maçını yapacağız. Hoşçakalın.